Senin sıcaklık sandığın şeyle kalbin çöle döner. Kavruluruz sonra.
Babanım ben senin, baban, baban.
Yeter be!
Ak kızım.
Emine?
Anne biz bu halde miyiz? Bu kadar muhtaç durumda mıyız? Ben her gün dua ediyorum. Allah'ım sen bizi kimseye muhtaç bırakma diye. Sonucu bu mu anne?
Her ne yaşıyorsan hepsi geçecek. Mutluluğu bulacaksın oğlum.
Ya daha dün gözümün içine baka baka bana evlenme teklif ettin. Sonra yemeden içmeden gittin, ertesi gün başka birine teklif ettin. Senin için kolay mı bu kadar bu olay?
Babanıza söyleyin. Uygun olduğunuz bir zamanda sizi istemeye geleceğiz. Gitme de kalayım.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.